Arkadaşlar, bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LCD onu açacağım. Gördüğünüz gibi. Burada şeyimiz var tabii ki. Tabletimiz. Arkada özellikleri var. Buradaki yazısı var. Bak gördüğünüz gibi Samsung Galaxy Tab 3. Nereden aldın diye soruyorsanız hızlıal.com'dan aldım. Güvenemiyorum çünkü internetten sipariş ettim. Güvenemiyorum yani. Belirsiz herhalde ama ucuzdu ya bak. 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya. Bilmiyorum. Ben de aldım. Kredi kartıyla aldım. İnternetten sipariş verdim. İnşallah düzgün bir şey çıkar yani. Yani düzgün derken yani bundan çıksın. Güvenemediğim için yani korkuyorum. Ağzıma sıçarlar nasıl. <laughs> Ya sonra dur teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Bak buradan görüyorsunuz Bluetooth, Wi-Fi, Android. Sonra size bir Full HD 1500p'lik şey var. 1.5 GB'lık RAM'ı var. Şeyli var. Odaklama sistemi var. Kamera, batarya. 4450 mAh batarya var. Oha yani. Küş. Amına koyayım ya. <laughs> Gülme tuttu beni bilgisayar. İşte KVK güvencesiyle ayrımcılık dünyası. Güvenceli ayrımcılık. 16 GB'lık benim sürümüm. Samsung. <laughs> Güvenemiyorum. Keşke iPhone alsaydım, daha iyiydi. Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamını ihtiva eder. Teknik özellikler uygundur diyor burada arkadaşlar. Görebiliyorsanız yani gözünüz kör değildir yani. Satılacağı ülke Türkiye en sonunda amına koyayım. Fransa yok zaten. Fransa'nın amına koyayım. Daha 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 amına koyayım, bitti. Bitti. İçine bakıyoruz. İçinden belki ne bilsin. Belki şey de çıkabilir yani. Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da. Tabii ki arkadaşlar, dur açam. Elimle açam.
Açtım gördüğünüz gibi. Açıyorum. Ananı sikeyim. Gördüğünüz gibi açabiliyorum. Amına koyayım diyeceğim. Amına sikem. Sikem diyeceğim yani. Sülalesine saydıracağım. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Oo. Amını sikem, bir şey çıkmadı, yarrağına sokan. Bu nasıl iş? Hıyarına bakalım bir de. Oha. Çürükmüş ama neyse boşun. İnşallah. Aksesuarına bak. Ananı sikem çıktı. Biliyordum böyle olacağını. 500 TL bokuma gitti. Bokuma. Onun yerine gitseydim iPhone. iPad mini alsaydım da. iPad mini alsaydım ondan daha iyi. Bakın bakalım. Bir tane adaptör olacak, adaptör de ya. Amanı sikeyim. Burada. Kullandık bu kadar. 500 TL bu. Anasını bacısını sikeyim ya. Bunu sıkan. Bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz. Bu ne işkence? Tartı yaptı tartı. Göreyim orospu çocuğu. Pezevenk. Anasını ya. Siktir gidin orospu çocuklar. Bacınızı sikem hepinizi. Amına koyayım. Siktir gidin lan. Amına.